Değerli basın mensupları, çoktandır bu ara bir haber yapamamıştık seçim gündeminden sonra. Ama seçimlerde söylemiştik biz konsey fiyatı ve üzeri e, en yüksek fiyatı biz açıklayacağız diye. Evet, bugün yönetim kurulu toplantımızla beraber sağ olsun e, yönetim kurulu bir Temmuz'dan geçerli olmak üzere konsey fiyatının üç iki yüz açıklandığında biz de taban bir tona kadar üç iki yüz, bir tondan iki tona kadar üç iki yüz on, iki tondan üç tona kadar üç iki yüz yirmi, üç ton ve üstü üç iki yüz otuz olarak üreticimize bir Temmuz'dan geçerli olmak üzere bu fiyattan üreticinin eline geçecek olan net ödememiz bu olacaktır Damızlık Birliği olarak. Tüm üreticilerimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz.